Hello guys, how are you? Ben bugün pratik bir tarifle profiterol yapacağım. Profiterol çok güzel tadı. Şimdi o zaman beraber mutfağa geçelim ve yapalım. Tadı çok nefis.
Evet.
Arkadaşlar şimdi mutfağa geçtim. Mutfakta 145 gramlık tereyağı. Sonra bir su bardağından fazla un koyacağım. Bir de birazcık fazla bir su bardağından biraz da su koyacağım. En sonunda diğer malzemeleri de söyleyeceğim sana. Şimdi o zaman yapıma geçelim. Öncelikle büyüklerimizden yardım alarak ocağı açalım. Abla açabilir misin ocağı? Arkadaşlar şimdi ablam açtı. Şimdi tereyağımı boş olan tencereme koyuyorum. Şimdi bu biraz eridikten sonra suyumu koyuyorum. Sonra bunları birazcık şey olmasını bekliyorum. Kaynamasını bekliyorum. Sonra da unumu koyuyorum. Bu şekilde. Sonra çok güzel bir tarif. Arkadaşlar şimdi hamurum soğudu. Yavaş yavaş yumurtalarımı ekleyeceğim. Yapışkan bir hamur elde edeceğim. 180 derece önceden açılmış fırında 40 dakika bekleteceğim. Ve bitti. Şimdi profiteroller pişerken biz de içine koyacağımız muhallebiyi hazırlayacağız. Bunun için 3 bardak süt, sonra bir tane yumurta, bir tane vanilin, şeker vanilin, sonra 2 1 1 neydi ya? Bir su bardağı un koyacağız. Bir de 2 çay bardağı şeker koyacağız. Arkadaşlar şimdi ben üstüne dökmek için çikolata soslarımı dökeceğim.
Biz bugün videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu. Çikolata sevenler için nefis bir tarif verdim. Evet, bu tarifin de sonuna geldik. Daha çok video istiyorsanız like atın.